Ya nasıl söyler bunu? Kardeşim o benim. Nasıl düşünür? Asıl da ne biliyor musun?
Ne?
Haklı. Bıraktım gittim onları.
Senin suçun değil.
Ahu?
Nerede o? Yine mi burada?
Ahu ne oluyor?
Senin kim olduğunu biliyorum.
Ne?
Senin gerçek yüzünü öğrendim sonunda. Nur. Sırada Ecevit vardı değil mi? Aynısını ona da yapacaktın. Alacaktın tekneyle götürecektin.
Nisan ne oluyor? Doğru mu bunlar?
Doğru. Doğru, her şey doğru. Mahallesine gittim. Kocasının annesinin evine gittim. Doktoruyla konuştum. Bütün sonuçlar aynı. Bu kadın senin sandığın kadın değil Ecevit.
Nisan. Doğru mu? Yalan mı söyledin bana? Nisan bir şey de. Olmadı de bir şey de.
Evet Nisan. Pardon Nur. Anlatsana bize. Metin Azade. Adamla evlendin, parasını aldın, şirketinin başına geçtin. Sonra bir gece denize açıldınız ve geri dönmedi Metin. Anlatsana.
Yeter. Yeter artık. Sus. Gerçeği mi öğrenmek istiyorsun? Anlatayım sana gerçeği. Arkamdan değil ama benden öğrenin gerçeği. İyi dinleyin ama. Evet evliydim. Çok da seviyordum kocamı. Birbirimizden başka şey yoktu sanki. Çok aşıktık. Bir gece açıldık yine tekneyle. Yıl dönümümüzdü. İkimiz kutlamak istedik baş başa. Denizde sadece ikimiz. Geç olmuştu, dönüyorduk artık. Ama ben denize girmek istedim. Yapma dedi Metin. Çok sarhoşuz dedi. Dinlemedim. Tutturdum gireceğim diye. Aa, yavaş Metin Yavaş yavaş ya yavaş.
Seni çok seviyorum Nur.
Seni çok seviyorum. Ne güzel düşünmüşsün ya.
Hepsi senin için.
Beni bu kadar çok seviyor musun gerçekten?
İnanmıyor musun? O zaman herkes duysun.
Ne yapıyorsun?
Ben Nur'u çok seviyorum.
Aş!
Metin Nur'u çok seviyor.
<laughs> Yeter. <laughs> Ne yapıyorsun yeter.
Söylüyorum. Sadece yıldızlar, sen ve ben.
O zaman ben yüzeceğim.
Hayır.
Ay ben yüzeceğim.
Hayır.
Ay ben yüzeceğim.
Nur hayır.
Yüzeceğim ben Metin.
Nur gel buraya.
Ben atlarsam sen gelir misin peşimden? Hı?
Ben de gelirim. Bırakmam. Ben Nur'u bırakmam.
Sen girersen bu halde dedi.
Ben Nur'u bırakmam. Ben Nur'u bırakmam.
İşi gemilerleydi ama denizle arası yoktu hiç. İyi yüzemezdi. Çok sarhoştum. Anlamadım önce. Metin! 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 Panikledim. Duyuramadım da kaptana sesimi. Metin! Metin neredesin?
Nisan. Bulamadılar mı sonra?
Dahası da var.
İlerliyordu tekne. Ama aklım gitmişti işte. Bulup çıkarmak istedim onu. Biliyordum aslında. Bulamayacaktı. Ama bulamazsam da dedim. Onunla giderim ben de. Ölmek istedim. Ölemedim.
Ben bir daha açılmadım Deniz'e. Deniz sevdiğim adamı aldı benden. Dedim ki, yıllar sonra belki bir gün güvenebileceğim bir çıkarsa cesaret edip açılırım yine Deniz'e. Saklanmak için değiştirmedim adımı. Onun gibi kimse çağırmasın diye. İstemedim. Hastaneden de ben istedim gizli tutulmasını.
Kazayı mı?
<laughs> Hayır. Bu güzel, mutlu, zengin, herkesin kıskanarak baktığı kadının aslında ne kadar çirkin olduğunu.